Merhaba arkadaşlar, ben Ecem. Tanımayanlarınız için ODTÜ Kimya Mühendisliği mezunuyum. Sonrasında Berlin'de yüksek lisansımı yaptım ve 5,5 yıldır Almanya'da yaşıyorum. Şimdi aslında normalde ben programlama ile ilgili videolar çekiyorum ve kanalı kuruluş amacı oydu. Ancak aklıma bir fikir geldi. Çünkü bunları yaparken ve çok keyif alarak çekiyorum tabii videoları. Bunları yaparken aklıma şöyle bir şey geldi. Bize çok fazla soru soruluyor. Üniversite tercihiyle ilgili çevremizde işte üniversiteye hazırlananlar, işte birkaç yıl sonra sınava girecek olanlar ya da tercih yapmak isteyenler, birçok insan var ve genelde şeyde duyuyorum. Hani ODTÜ önerir misin? İşte başka bir bölüm, üniversitede şu bölüm tutuyor ama işte ODTÜ'nün adı var, Boğaziçi'nin adı var, Bilkent'in adı var. Sen ne önerirsin? Bunu çok fazla duyduğum için ben de hazır <laughs> YouTube videoları çekiyorum. Bu konuyla ilgili bir sohbet videosu çekmeye karar verdim ve zamanında bana da keşke hani yol gösteren birileri olsaydı. Çünkü tercih yapma dönemimiz çok kısıtlıydı ve yani bir bilinmezliğe atladık gibi bir şey oldu. Bu sebeple sonrasında yani hani bunu yaşamış, sonrasını yaşamış bir insan olarak çok fazla örnek görmüş, işte hem okulda hem yurt dışında çok fazla örnek görmüş bir insan olarak bilgilerimi aktarmak istedim, gördüklerimi aktarmak istedim. Hani eğer ilginizi çekerse bu tarz şeyler, yararlı olacağını düşünüyorsanız alt yoruma yazarsanız işte ya da videoyu beğenirseniz bir şekilde yararlı olduğunu bana gösterirseniz bu tarz videolarda çekmeye tabii ki devam ederim. Sizin için yararlı olur, benim için de keyifli olur. Şimdi hadi başlayalım. Şimdi Türkiye'de gerçekten sevdiğin bölümü mü okumak yoksa ODTÜ, işte Boğaziçi, Bilkent gibi adı duyulmuş, işte bir markası olan ve Türkiye'de iş bulurken bazı işverenlerin daha da ön sırada tercih ettiği üniversitelerden birini mi seçmek daha mantıklı? Aslında genelde benim aldığım, çevremden, tanıdıklarımızdan aldığım sorulardan biri bu. Herkes farklı bir şekilde düşünebilir ama ben kendi perspektifimden ve Almanya'ya gitmiş, orada nasıl olduğunu görmüş bir insan olarak bence geri dönsem nasıl bir şey yapardım? Nasıl olurdu benim için? Hani benim bu konudaki fikrim ne olurdu? Çevremdekilere de ne öneriyorum? Ondan bahsedeceğim. Ya ben öncelikle yurt dışında okuldan çok, hangi okulda okunduğundan çok, Almanya için söyleyeyim. Amerika'yı bilmiyorum ama Almanya'da gördüğüm Okuldan çok okunan bölüm ve eğer yüksek lisansa bir başvuru olacaksa not ortalaması önemli oluyor. Yani bölüm mü seçeyim, üniversite mi seçeyim diye soran arkadaşlara ve yurt dışına, özellikle Almanya'ya gelmek isteyen arkadaşlara benim ilk önerim okuldan çok bölüm seçmek olur. Çünkü bölümünüz gerçekten hayatınız boyunca yapacağınız iş olacak. Ya tabii ki sonrasında değiştirilebilir ama çok sancılı bir süreç olabilir yani hani sonrasında değiştirmek. Olmaz değil ama başından doğru bir yola çıkmak her zaman çok daha fazla enerji ve mutluluk kazandırır insana diye düşünüyorum. Bu sebeple benim önerim, eğer yurt dışına gelmek istiyorsanız ve çok prestijli bir üniversitede istemediğiniz bölümde okuma gibi bir fikriniz varsa benim önerim tam tersi sevdiğiniz bölümü çok da prestijli olmayan bir okulda okumanız. Neden diyeceksiniz? Çünkü demin de dediğim gibi öncelikle not ortalamasına çok bakılıyor. Yüksek lisans için yüksek lisansa gelmeyi düşünüyorsanız ve burs almak istiyorsanız da not ortalamasına bakılıyor. Ama üniversiteye çok fazla bakıldığını ben görmedim. Hani çevremde farklı üniversitelerden gelen arkadaşlarım vardı ve gayet de güzel hani master programlarında başarılı oldular. Yani illa çok prestijli bir üniversiteye girmedi diye yüksek lisansı başaramayacak diye de bir şey yok hani o kişinin. Bu tamamen o dönem yani üniversitede oturttuğunuz çalışma disiplini ve alanınızdaki derslere, alanınıza ne kadar konsantre olabildiğiniz, ne kadar oturup çalışabildiğiniz. Mesela eğer makine mühendisi olmak istiyorsanız, sizin tutkunuz buysa ya da istediğiniz hani belki 17, işte 18 yaşında insan tutkusunu çok fazla bilemiyor ama bunun için de araştırmak gerektiğini düşünüyorum. Makine mühendisi olmak istiyorsunuz diyelim. İşte makine mühendisleri ne yapıyorlar? Kendinizi bir fabrikada hayal edebilir misiniz? İşte inşaat mühendisleri ne yapıyorlar? Kendinizi bir inşaatta işte onun yapımında rol alırken düşünebilir misiniz? Ya da bir yazılım çok <laughs> meşhur son zamanlarda. İşte yazılım mühendisi olmak istiyorsunuz ya da veri bilimci olmak istiyorsunuz. Oturup bütün gün boyunca kod yazabilir misiniz? Bundan keyif alıyor musunuz? Hani bu tarz şeyleri ya da bir kimya mühendisi okumak istiyorsunuz. Benim ilk lisansım. İşte kendinizi kimya dersini seviyor musunuz? İşte kendinizi bir fabrikada, bir İşte ya da bir laboratuvarda düşünebiliyor musunuz? Deney yaparken düşünebiliyor musunuz? Ya da bir üretim fabrikasında düşünebiliyor musunuz? Nerede çalışıyor bu insanlar? Hani neler yapıyorlar? Günlük hayatları nasıl görünüyor? İnternette de hani bir günü işte yazılımcının bir günü, atıyorum işte mühendisin bir günü tarzında videolar da çok fazla ve birebir kontakla artık LinkedIn'de çok yaygın. Yani LinkedIn'den de insanlara ulaşabilirsiniz. Size yardım edecek. Çevrenizdeki insanlara da sorabilirsiniz. Mesela bilgisayar mühendisliği okumak istiyorsanız kodlama videoları var en basitinden. Onlara bakabilirsiniz. Benim <laughs> kanalıma bakabilirsiniz ya da başka neresi hoşunuza gidecekse. Ki sizi gerçekten bunu yapmak hoşunuza gidebilecek bir şey mi? Bir süre denersiniz. Hani bir süre denedikten sonra da bu işi sevmiyorsanız o zaman isterse en güzel üniversite olsun, o bölümü okumanın çok bir anlamı olmayacaktır. Çünkü yani 24 yaşından sonra, hadi yüksek lisansta yaptığınızı düşünelim. 27-28 yaşından sonra hayatınızın çok büyük bir kısmı o bölümle geçecek. Ve bu gerçekten çok önemli bir şey. Hani sevdiğiniz bir şey olursa çok daha farklı olur. Sevmediğiniz bir şey olursa hani eziyet çekersiniz ya da başka bir alana geçmeye çalışırsınız. Yani benim önerim üniversite bölümünü seçerken yurt dışına gelecekseniz bölüm tercihinde bulunmanız. Yurt içinde tabii işler değişebilir. Belki hani ben bunu yapabilirim dediğiniz bir bölümde daha prestijli bir üniversiteye gitmek isteyebilirsiniz. Yani prestijli derken hani bu benim koyduğum bir şey değil. Hani genel söylenen şeyi söylüyorum. Tabii ki yani bu benim doğru bulduğum anlamına da gelmez. Hani üniversitelerin arasında çok fark olduğunu bazı işverenlerin gözünde. Ama Almanya'da genelde üniversitelerin arasında da çok fark olmadığı için, yani her teknik üniversiteyi iyi bir üniversite olarak gördükleri için benim gözlemlediğim kadarıyla, yani bizim ülkemizdeki gibi çok fazla üniversiteye bakılmıyor işe alımlarda. En azından mühendislik alanı için bunu söyleyebilirim. Genelde hani mülakatları geçmek gerekiyor. Bir de burs almak için not ortalamanızın 3'ün üzerinde olması gerekiyor genelde. Buna dikkat etmenizi öneririm. Üniversiteye girdikten sonra. Şöyle de bir şey var mesela. Benim mezun olduğum bölümde not ortalamasını 3'ün üzerinde yapmak çok zordu. Ben kendi 200 kişilik bölümümüzden hani 23. sıralamayla mezundum ama not ortalamam 2.83'tü. Hani 3 yapmam mümkün olmadı. Ama başka bir üniversitede yine iyi bir kimya mühendisliği eğitimi alan bir tanıdığımızın hani 3 üzerinde rahatça öğrenerek not ortalaması olduğunu biliyorum. Ondan sonra Kanada'ya gittiğini biliyorum. Yani aslında Sevdiğiniz bölümü belki çok istemediğiniz bir üniversitede yazsanız bu size not ortalaması açısından da, çünkü ODTÜ Kimya Mühendisliği gerçekten çok zorlayan ve ne kadar çalışırsan çalış gerçekten ortalama yapmanın zor olduğu bir bölümdü ve hala <laughs> öyle olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple belki sizin için başka bir üniversiteye gidip daha yüksek bir ortalama yapmak yurt dışında burs almak için daha büyük kapılar açabilir. Hani hep deriz işte ODTÜ'nün, işte Bilkent'in yurt dışı bağlantıları çok iyidir. Tabii ki insanlar oraya gidince işte motive oluyor, gidenleri görüyor. Bu da çok önemli bir şey. Ama başka bir üniversiteye gidip Almanya'ya gelen kişileri çok gördüm ve çok da başarılı işler yaptıklarını gördüm. Bu sebeple bundan çok bahsedilmiyor. Bunu da söylemek istedim. Yani tabii ki hayaliniz işte Boğaziçi'ne girmekse, ODTÜ'ye girmekse o çok ayrı bir şey. Ama benim önerim hayaliniz üniversiteden çok, hayalinizin özellikle yurt dışını istiyorsanız üniversiteden çok bölüm olması. Çünkü sizin kimliğinizin bir parçası olacak. Yani hayatınızın tabii ki hepsi olmayacak ama kimliğinizin bir parçası olacak bu ve ömrünüz boyunca sonuçlarını göreceğiniz iyi ya da kötü bir seçim olacak. Bundan sonraki yol için önemli bir mihenk taşı <laughs> olacak. Benim önerilerim bu şekilde. Üniversite tercihi yapmak isteyen arkadaşlara. Eğer sorunuz varsa lütfen yorumlara yazın. Cevaplamaya çalışırım ya da işte çok fazla benzer soru gelirse ilgili başka bir video çekmeye çalışırım. Onun dışında abone olup beğenirseniz tabii ki bu tarz şeylere ihtiyaç olduğunu, sizin ihtiyacınızın olduğunu düşünüp kendi tecrübelerimi paylaşmaya videolarla devam ederim. Tabii bir yandan da kodlama videolarına <laughs> devam edeceğim. Çünkü o da benim çok sevdiğim şeylerden biri. İlk videomu izleyen, hani hali hazırda kodlama videolarını takip eden, Python videolarını takip eden arkadaşlar bilir. Öyle. Bugün ilk videolu sohbet videosu oldu. Hoşunuza gidip gitmediğini tabii merak ediyorum. Yorumlarınızı da heyecanla bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. İlerideki videolarda görüşmek üzere.